Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Fenerbahçe bir birlik ilk maçın rövanşında Romanya deplasmanında Vaslui'nin konuğu. Fenerbahçe sağ kanattan geliyor. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'ün ortası, Caner Erkin kafa vuruşunu yapan oyuncu ve dakika on iki Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Bu golden tam üç dakika sonra Rumen ekibi sağ kanattan geliyor. Bekir'in ıskaladığı topta Marius Niculae skora eşitliği getiriyor. Dakika on beş, Vaslui bir, Fenerbahçe bir. Görüntüler ikinci yarıdan. Serbest vuruşu Vaslui kullanıyor. Bu pozisyonda hakem Sergi Karasev'in kararı Caner Erkin'in topa eliyle müdahale ettiği yönünde. Penaltı noktasına gelen Endoye vuruşu Volkan başarılı. Volkan Demirel bu kurtarışıyla takımını adeta ipten alıyor. Fenerbahçe sağ kanattan yine Gökhan Gönül'le geliyor. Gökhan Gönül içeriye pası, Dirk Kuyt mükemmel bir gole imzasını atıyor. Dakika yetmiş bir, gol Dirk Kuyt. Bu gol Dirk Kuyt'in sarı lacivertli formayla attığı ilk gol. Alex serbest vuruşu kullanan isim. Dirk Kuyt yetmiş altıncı dakikada sarı lacivertli takıma iki farklı üstünlüğü getiriyor. Vaslui bir, Fenerbahçe üç. Kuyt'ın ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü bu şekilde geldi. seksen beşinci dakikada Dirk Kuyt yerini Musa Sow'a bırakıyor. Ve doksan artı ikinci dakikada Musa Sow bu mükemmel golle maçın skorunu belirliyor. Fenerbahçe Vaslui deplasmanında aldığı dört birlik galibiyetle bir üst tura yükseliyor.